Herkese selam arkadaşlar. Ne zamandır yapmadığımız bir formatla sizlerleyiz. Delirdik iyice. Patron çıldırdı. Çarkı döndürüyoruz. Gelen hediyeyi alıyoruz. Evet başkan, senin için çıkıyoruz o zaman. Oo Kemal Bey, senin için çıkıyoruz o zaman.
Teşekkür.
Çok para harcadık ama senin için de çıkalım bu sefer. Hadi.
Haydi bakalım.
Oo hadi bakalım.
Kim bak.
Hadi hadi biraz da sen otur, biz çıkalım.
Aa teşekkür ederim ya.
Hadi.
Görüşürüz. Güzel bir olasınız.
Aa! Çıkamadım.
Öyle kadar hızlı.
O kadar hızlı.
Çok
Çok hızlı.
E tamam.
iyi, çok iyi.
Hazır mısınız? Yalnız tek bir
Hazırız.
Hazırız.
derdimiz var. Bunun için sadece on saniyemiz var.
on saniyemiz var.
Ya bu çok zor ama hiçbir şey gelmiyor ki insanın
Aa.
Evet.
aklına.
Ben dün hepsine çalıştım. Şaka şaka.
Heyecanlı.
Benden mi başlıyoruz?
Bütün harflere tek tek değil mi?
Hadi.
Hadi bakalım, basıyorum.
Bir. Ay dur lan daha önce. Ay pardon.
Dur, döndür. Döndürmek.
Saniye saniye. Ha, tamam.
Dön.
Ben var döndürmek. Bir harf seç diyor.
Ay niye bu kadar heyecanlandım?
A, C, Ç, D, E,
Cin çağrı gibi oldu.
E.
Başlat.
Başlattım.
F.
F, F.
beş saniyesi kaldı.
F fermuarlı şey. Olur mu? Fer fermuarlı bundan hoodie.
Ne? Oluyor mu fermuarlı şey?
Ya bilmiyorum, çok arada kaldım ben de açıkçası.
F,
Ben de
Hoodie
F ile ne
bilemedim.
dediğimiz şey zaten
söyleyeceğim bile.
<laughs> Utku'ya bakıp Utku böyle bir bak.
fermuarlı olan bir şey.
Galiba fer galiba sana fermuar alacağız.
Niye? Fer fermuarsızı da var ya.
<laughs> Yani ya T D K'ya baksan fermuarlı şey diye bir şey var mıdır?
Ne yapayım, fermuar almayın bana.
Fermuarlı hoodie yazalım bir bakalım abi.
Bir bakalım.
T D K'ya.
Yani
T D K'ya bakma.
Hemen yazıyorum.
Ben çok ya bunu bu deneyimin parçası olmak isterim ben de.
F.
Ee,
F ile ne söyleyebilirdim ki başka?
Fermuarlı hoodie.
fermuarlı şey.
Fermuarlı kapşon diye bir şey var ya.
E tabii canım.
E, tamam.
sweatshirt diyor. Fermuarlı sweatshirt.
Ha ben adını getiremedim.
Sweatshirt.
Tamam.
Sweatshirt diyemedim ben.
Sweatshirt.
İyi, başkan bir tane fermuarlı sweatshirt o zaman.
Tamam.
Başkan o yaz. Evet başkan, senin için çıkıyoruz o zaman.
Benim için çıkıyorsunuz.
Haydi.
Evet evet.
Hadi o zaman. Görüşürüz.
Şimdi Akmar'a giriyoruz ama Akmar'la alakamız yok tabii şu an.
Şuradan aşağıdan girip şey yapalım.
Biz sizin ne, ne nereye giriyoruz?
Oha hiç buradan geçmedim ya, hep merak ettim.
Nasıl geçmedin ya? Bu benim çocukluğum burada geçti ya, Akmar. Şu sokak.
O, o, o zaman ben ben Taksim çocuğuyum.
Huzurunuzu kaçırmayın.
Ben çok gelmedim o zaman buralara.
Ha, ben buradaydım.
D V D vardı oğlum. Ha
Kim
Kim bunlar?
hala biraz
onlar?
İşte hala var.
metal metal esin, metal esintisi biraz kalmış burada ama o da kap kapalı yani bu arada.
Evet. Evet.
Bir T L yok değil kimsede.
Günaydın.
Gel.
Bile bile lades mi yani?
E yani.
Bir lira değildir ya.
Bir diyor.
Aa bir lira.
Ah be.
Ne yapman gerekiyor? Üçünü üst üste mi getirmen gerekiyor?
Ah be, bir hakkım kaldı. Çok kötü gittim. Bu kadar kötü.
Ne yapıyorsun ki ama? Bir kere daha verir misin?
Abi yukarı doğru gitmen lazım.
Mevzu ne?
Sonuna kadar mı gitmen lazım?
Hayır, yukarı doğru gitmen lazım böyle.
Tamam ben yapayım.
Dur o elli kuruş galiba.
Orta şart mı?
E, hayır değil. Aferin, bravo başkan.
Oha.
Başkan inanılmaz iyisin. Oha çok iyi, helal. Çok iyisin başkan.
Lan ne yapıyorsun sen ya?
Aa!
Ya!
Devam devam.
Var mı?
Süren bitiyordu ama yok, bitti.
Geldik mekanına.
Geldik, evet, Serenay Hanım
Geldik.
Şimdi işe...
Ay
efendiler buradalar.
Kıvanç Beyler de o tarafta.
maşallah ya. Allah'ım yaratmış ya.
Maşallah.
E şimdi içeride çekemeyiz falan diye şimdi böyle bir söyleyeyim de deneyeceğiz çekmeyi. Bir fermuarlı bir şey bakalım, inşallah bulursan buradan.
Bakalım neler var. İnşallah.
Kıvanç Bey de oradaymış. Görmemezlik yapmayalım.
Merhaba.
Merhaba. Hayırlı işler. Sayılır mı?
Bu mu?
Fermuarlı bu da.
Bu, ben buna bakınca seni görüyorum zaten abi.
Çok iyiymiş bu ya.
Ha?
Bak bak.
Mor iyiymiş mor.
Mor bence de güzel bu.
Aa bak bu da çok şık.
Lacivert.
Başka?
Mor iyidir ya.
Beyefendi bu da çok güzel.
Tamam.
Pek benim rengim değil ya.
<laughs> O pek
Halbuki senin rengin. Bak bana.
Öyle mi?
benim rengim değil.
Bakayım.
Onu tut bakayım üstüne. O da senin rengin. Bu.
Üstündeki zaten o.
Evet, bu da.
Bu bence senin rengin değil ama.
Mor mu?
Kızarıyorsun ya sen çok.
Fiyata baktık mı?
Ha.
Ya dertli fiyat ya.
altı yüz lira.
Oo, iyi. Bir dakika dur lan.
Oo.
Evet.
Aa.
Ne diyorsun ya?
Nasıl oldu?
Bay...
Bence güzel ya.
Abi çok
Aa.
Nasıl?
iyi ya.
Yakası nasıl durmalı bunun?
Çok yakıştı.
Böyle.
Böyle böyle.
Biraz havada durmalı böyle İtalyan erkeği gibi.
Çok şık oldun ha.
Biraz büyük mü oldu sizce?
Biraz içini çeksen süper olur ha.
Başkanım bir yıkamaya diyeceksin ki iyi ki bunu almışım.
Evet.
Evet, Bordo'da karar kıldık ve X large'ını alıyorum ve
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı
Güzel
Hemen sizi kasada
olsun.
günlerde.
altı yüz
Ha kart üstü üst.
halledelim.
altı yüz T L bu arada.
Ben alırım canım, o kadar değil sen ne yapacağım ben?
Ah.
Sürpriz.
Bütün kış giyilir bu arada.
Çok rahat bir şey bu. Yemin ederim muka mukammal.
Çok güzel oldun.
Bakayım.
Bayağı iyi.
Oldu mu? Göremiyorum
Balaklava.
Oldu, oldu evet.
kendimi. Eminim çok şapşal olmuşumdur şu anda.
Arkadaki amca sana bakıyor.
Bence hayır başkanım.
Balaklava bu mu?
Evet.
Efendim buyursunlar güzel günlerde.
Bir sonraki videoda giyeceğim bunu hemen.
Kullanın. Tamam, bekliyoruz. Üzerinize güzel güzel yemek de dökersin inşallah.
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 Niye ya? Dökme leke olur.
Ha döksün ama şey olsun işte yani, böyle yaşanmışlığı olsun yani.
Çok para çok olmaz.
Doğru. altı yüz lira verdik bu arada. Söylenmez ama arkadaşlar merak ediyordu.
altı yüz lira. Yo, altı yüz lira arkadaşlar, evet.
altı yüz lira.
Bir sweatshirt altı yüz lira.
Bir like, bir sweatshirt.
Kaç para? Bedava ya.
<laughs>
<laughs> Her like bir sweatshirt.
Bir dakika.
Be- bekle bekle. Hı.
Çok zor oğlum.
Abi çok heyecanlı bir şey ya.
Ve en düşünmediğim harf geldi biliyor musun? Düşünüyordum ben deminden beri.
İsim şehri de hiç sevmem.
Evet. Hadi
Bir
Buyurun Kemal Bey.
bakalım.
dakika bir esneyim, tamam.
Abi düşünmek yok hadi ya.
Tamam düş yok düşünmüyorum zaten.
Kemal sana yardımcı olurum ama ortak olurum bak ha.
Düşünecek nesi var ki?
Çalışıyordum ne bileyim.
Kulağını söyleyeyim mi?
Hayır hayır.
Evet, evet, evet. Bence P gelecek.
Başla.
Başladı.
P.
Ne güzel harf lan.
üç saniye kaldı.
Pabuç.
Bir dakika.
Pantolon vardı değil mi?
Boş ver, pabuç daha iyi olur.
Papuç daha iyi.
Papuçun ayakkabıdan fark.
Makosen falan olabilir yani.
Bak papuç ne, ne papuç. Ay papuç deyince bunlar çıkıyor.
Papuç bu bu arada. Papuç budur.
Ne diyorsun ya?
Bakayım.
<laughs> Lastik papuç marka.
Lastik papuç.
Bak papuç ne demek? T D K'da papuça bakayım mı? Ayakkabı demek abi. İsi ayakkabı.
Ayakkabı.
Ayakkabı abi.
Ayakkabı.
Çünkü Orhan Kemal de şöyle demiş. Altları delinmiş. Kat kat pençeli papuçlarını çıkardı.
Ama
Ağır ağır çıktı merdiveni. Oo Kemal Bey seni çıkıyoruz o zaman. Ne, ne demek?
Teşekkür ederim. Güzel bir şeyler bekliyorum.
Tabii tabii. Nereye gidiyoruz papuç?
Bana mı bırakıyorsunuz?
E, sana bırakıyoruz tabii. Kime bırakacağız?
Yani şurada hemen bir süper step var.
Aa bak Serkan Plus da var aslında. Oradan da sana. Papuç aslında Serkan Plus yani. Papuç bu.
Yani ona benzer bir şey.
bence de o.
Papuç papuç.
Papuç ya da bu.
Evet olabilir. Ben güzel yani istiyorsan değerlendirebilirsin. Hadi buyursunlar. Beyefendi araba, ayakkabı, araba ne be?
Araba.
Araba
Araba
Araba. Ay
mı?
Allah söyledi.
inşallah, ay inşallah araba da alırız sana.
İnşallah.
Ayakkabı almaya geldik.
Merhaba.
Merhaba.
Ben biraz bakınayım Kemal.
Biraz bir bakalım. <laughs>
Ya çok güzel çocuk ayakkabıları var bu arada.
Bütçemiz nasıl abi?
Bütçe yok abi.
Şimdi
Senin e, insafına kalmış.
Ne demek bütçe?
kararsız kaldım. Siz yardımcı olun bana.
Bence bu göstermiş.
Al klasik o ya. Almışken bari bunu al. Bunun bedeni var mı acaba? Evet, içeride çekim izin vermedikleri için Kemal'im şu an deneyecek ayakkabısını. Yapacak bir şey yok. Güzel bir ayakkabı seçti bu arada bence. Kaç? üç, üç mü? üç, üç gibi bir şey galiba. üçten aşağı ayakkabı var mı zaten? Var. Var da yani markalı bir şey istiyorsan Converse Converse. Helal olsun. Bugün de böyle oldu. Bol bol like. Vallahi bol bol like. Buffalo'lara benziyor biraz bir tık. Eski Buffalo diye bir marka vardı ya.
Hmm.
Çok güzel Kemal bence.
Gerçekten mi?
Ben çok sev severim böyle kaba, yani böyle kabasını severim.
Ellerimiz boş çıktık. Niye öyle oldu?
Ellerimiz boş çıktık. Abi aslında modeli beğendik ama bedeni yoktu.
Tüh.
Vay arkadaş.
Evet.
Üzücü.
Neyse ben Süper Step seviyorum ama hiç izin vermediler ya çekime. İyi ki de burada almadık dedim şimdi.
Evet bir de
Abi.
<laughs> Ne yapayım? Ama seviyoruz, eventle falan gidiyoruz şimdi Allah için ama yani işte.
gidiyoruz gidiyoruz seviyoruz.
Nereye gidiyoruz o zaman?
Wunder'e gidelim.
Wunder'e, Wunder mi?
Wunder.
Aynı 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 aynı.
Hadi Wunder'e gidelim o zaman.
Hadi.
Wunder de nedir?
Buyursunlar. Wunder'e geldik.
Geldik.
Wunderbar.
Buradayız.
Wunder'e geldik.
Wunder burası mı?
Bir şey güzel ayakkabılar var burada ya. Vallahi
Burası çok
Cennet.
baksana.
iyi. Kadıköy'de en sevdiğim yerlerden biridir.
Benim Kadıköy'deki en sevdiğim yerdir. Direkt söyleyeyim. Evet, izin izni almadık bu arada, sormadık da ama direkt yapıştıralım mı?
Hadi girelim.
Hadi bakalım.
Merhaba, kolay gelsin.
Zincir.
Hoş bulduk, sağ olun.
Merhaba.
Atik.
Abi burası felaket bir yer. Şimdi bir şey yapmamız gerekiyor. Aynen, ne bir fiyat öğrenmemiz gerekiyor.
Navigasyon mu diyorsun?
Gerekiyor.
dört yedi yüz, dört sekiz yüz.
Oo.
Oha, çok iyiymiş.
Hmm.
Şöyle ben biraz kıvrılayım başka.
Vallahi tam yatmalıkmış ha.
Hangisini beğendin?
Panda güzel.
Panda hangisi?
dört bin.
Tamam hadi al bitsin. kırk beşi var mı acaba? Bu olmaz bu.
Çok hoş Kemal.
Olmaz bu. Ama bu bence çok güzel bu.
kırk dört buçuk.
Varsa söyleyeceğim ben size söyleyeyim mi? Fantezi yapayım biraz ama pahalıdır değil mi?
Ama o pahalıdır abi o. O pahalıdır.
Bence bu çok güzel ama.
O maviden vaz mı geçtin yeşilden?
Bakayım kaç payaymış?
Mavi olması benim canımı sıktı
Asıl
altı iki yüz.
ya.
o güzelleştiriyor konuyu.
altı iki yüz ama güzelmiş, çok güzelmiş.
Ne oldu? Yeşile mi döndün?
Evet.
Dönmek durumunda kaldı.
Hiç emin değil şu an.
Çok iyi ayakkabı bence. Beden nasıl?
Ben yer var sanki ama çok da büyük değil değil mi?
Tam galiba değil mi? Yok yok, çok büyük değil.
Ha, olmuş mu?
El sıkıştılar.
Güzel bence. Tamam. Güle güle
Çok teşekkür ederim.
Bu hepimizin gururudur.
kullan, ne demek. Güzelmiş bu arada. Nasıl?
No problemo.
Ne yapayım ya? üç bin yüz doksan dokuz.
Kaç?
Aa çok iyi. Vallahi çok beğendim.
Hayırlı olsun. En güzel paket sizde.
Çok teşekkür ederim.
Pop pop pabuçlarınız ne demek ya?
Çok havalı bir...
Çok teşekkür.
Vallahi.
Pabuç deyip de böyle bir şeyle çıktım.
Insta şeyde böyle şeylere giderken giyersin.
Bizi etiketle.
Açı,
Öyle
Nike'ı
açılışlara falan falan.
yapacağım.
boş ver.
Güzel.
Öyle yapacağım. Zaten özel günlerde giyeceğim yani.
Güzel günlerde giy. Ayağında paralansın ama özel günler çok fazla basıyor ayaklarına. Dikkat et onu da.
Tamam.
Sen bilirsin ya.
<laughs>
Ne yapıyorsan yap.
Herkes iltifat edecek. Kemal ayakkabın çok güzelmiş.
Evet.
Nereden aldın diyecek.
Ben de diyeceğim ki Medlama aldı.
Evet. Sizde de şey var mı bu arada? Durup dururken şey söylüyor musunuz? Geceler oldu bak
Yok abi, ben
Abi bu ara gerçekten
abi.
söylemiyorum.
sürekli dönüyor, herkes de dönüyor.
Nasıl takılıyor bana ya?
Zerin Hanım.
Ya çok isterim gelmesine.
Kesin izliyordur bu arada.
Öyle yapıyordu.
Artık gelmez ama yani.
<laughs> Öyle gülüyordu ama eskiden.
<laughs> Giriyorum.
Evet.
Çok heyecanlıyım. Bütün yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Çok gergin bir şey ya.
Çekeyim.
L. Hmm, tabii ki M'yi seç sevgilim. Yapıştır.
Last M mi?
No.
Ee,
Melih.
mont.
Of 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 of, çok fena.
Oo.
<laughs> Nereden? Çok güzel.
Onu da ben söylemeyeyim.
Ben maskara falan düşünmüştüm bir an.
Çok para harcadık ama senin için de çıkalım bu sefer. Hadi.
Haydi bakalım.
Oo, hadi bakalım.
Aa bak M ile çok ne var biliyor musun? Muhabbet kuşu.
Kafamda nasıl bir şey var?
Ne var?
Kafamda mevsimlik bir şey var. Yani tabii ki kar kış montunu burada almayacağım.
Hı. Mevsimlik derken kış mı yaz mı?
Evet, ara
Ara mevsim.
Ben hayatım boyunca bu lafı anlamadım.
mevsim.
Ne demek be? Her mevsim mevsim zaten
Mevsimlik bahar demek.
Ha,
İki bak,
yani.
mevsimlik yani.
bahar iki mevsimi mi yine diyor. İlkbahar ve sonbahar.
Bahar.
Anladım.
Mevsimlik deyince öyle oluyor.
Mevsimlik.
Kadınların bu tabirleri işte.
Ben dedim ki madem buradan Kemal ayakkabı alamadık, bana bir mont almayalım mı?
Evet.
Alalım.
Neden almayalım ki?
Sizin de aklınıza gelmiş. <laughs>
Lütfen alın.
Lütfen alalım.
<laughs> Var ya çok güzel montlar var bu arada.
Hadi o zaman. Bir tane beğendim.
Ama bu arada içeride çekinmeye izin vermedikleri için tekrar aynı hata yapmayalım.
Bayağı iyiler.
Hiç deneme bence bu artık şu an şokta.
Ben hazırlanıyorum.
Eskiden Kadıköy'de timsah mı varmış?
Dışarı, dışarıdan.
Biz yine geldik. Buradan bir şey alacağız biz bugün.
Merhaba.
Bunu beğendim.
Kaç para?
Bilmiyorum.
dört bin altı yüz.
Oo.
Aa, nice yalnız.
Nike. Nice değil.
Nike güzel yalnız bu arada, yakıştı sana. Bedeni var mı bunun yoksa tek beden mi?
Medium işte.
Bence güzel. Okey miyiz?
Ne diyorsun başkanım?
Vallahi güle güle giy. Çok güzel.
Çok yakıştı mı?
Vallahi çok güzel.
Siyahı mı var diyorsun?
Siyahı var.
Ben siyah istemem.
O parlak bir siyah zaten.
Ben renkli insanım.
Yok yok o güzel.
dört bin altı yüz doksan dokuz lira.
Ama
Güle
Güle güle giy vallahi
yakışmadı mı?
güle efendim kullanın.
ya. Vallahi çok yakıştı.
Çok iyiydi.
Çok
Ama
Çok yakıştı.
yakıştı.
Nike, Nike sen seversin de.
Ben Nike çok severim. Ne oldu?
Hiç.
Düşünüyorsun bak, millete düşünmedim.
Vallahi yok, ben paraları düşündüm şu an. Kaç, <laughs> kaç olur diye düşündüm ya.
<laughs> Gidecek o paraları.
Ne olur bir daha beğenin.
<laughs>
Evet, hazır mıyız?
Buyurun.
Ne geldi?
Ü, başlattım.
Ü mü?
Abi çok zor ya.
Ü ile bir şey bulunur ya.
Nasıl yani? Para da paraya gitti aklı.
Ütü.
Aa, çok iyi.
Çok iyiydi zamanlaman.
Çok iyi evet.
Tebrik ederim. Ben söyleyemeyecek sandım.
Ya hayır, ütü, ütü, hayır abi, ütü hep aklımdaydı zaten de ütüden daha iyi bir şey, ihtiyacım olan bir şey bulurum
Üçü aklıma geldi zaten değil mi?
Ne vardı?
diye son dakika.
Ne var ki Ü'yle?
Ah ütü masası desem evde ütü masası kırıktı ya.
Ütü masası iyi olurmuş.
Ah be, ütü masası deseydim keşke.
Tüh.
Ütü dedim.
Neyse ütü. Ya olursa böyle daha ofis için en azından bir ütü. Böyle prodüksiyon.
Ha böyle şeyli.
He, havada.
Ha böyle prodüksiyon için falan bari işe
Güzel.
Ha.
yarasın bari ya
Haklı,
Çok iyiymiş.
şu.
Wow.
mantıklı.
Değil mi?
Evet, evet.
Hani bulursanız Tchibo'da falan belki vardır.
Şöyle.
Arçelik'te vardı.
Aa Çelik'te de, de, de vardır.
Arçelik'te de vardır.
E, Şimdiki de ucuz değildir ki.
Aa, Çelik'te de vardır ama bakarken Tchibo'ya da bakın. Tamam mı abi? <laughs> Çok like, tamam mı arkadaşlar?
İşte bak.
Hadi hadi biraz da sen otur, biz çıkalım.
Hadi.
Aa teşekkür ederim ya. Görüşürüz. Güzel bir ütü olursanız.
Aa! Çıkamadım.
İyi yırtmadım pantolonu.
Evet.
Geldik.
Geldin mi?
Ütümü almaya geldik. Ütü mü almaya geldik? Ütümü almaya geldik.
Ütü mü almaya geldik?
Nasıl?
Elle yapılanlardan mı alacaksın?
Aa.
Ondan istiyorum varsa.
Yok böyle ağızla yapılanları var mı?
Hep gömlek giydiğin için iyi olur sana.
Hiç ki vallahi evet ama hayır, prodüksiyon için falan bir şeyler gerekiyor.
Ofiste iyi olur, evet.
Bakalım. Bu arada Ü'ye başka ne diyebilirdim ben? Şimdi
Öyle
Üzüm.
sabahtan beri onu düşünüyorum ben.
hmm. Üzüm diyebilirdin.
Üzüm ne lan?
Üzüm pekmezi olabilir.
Üzümlü kek diyebilirdin.
Hayır, ne derdim Ü ile?
Ee, hiç aklıma gelmiyor
Öyle
Üst.
ya.
üst diğer.
Ü ile başlayan bir şey yazarsanız ne diyebilirdim hemen yazabilirsiniz.
Üst tüpü.
Hiç Arçelik'i zorlamayalım. Tahminen çekme izin vermezler zaten. Biz girelim mi?
Hemen alıp gelelim. Sen kal.
Şarjım bitti ofiste telefonu.
Ya ütümü aldım, ütümü aldım. <laughs> Daha devam edelim mi? Hiç hayallerimin ütüsü değildi çünkü ben dikey ütü istiyordum ve dikey ütü Kadıköy civarında olmadığı için ben yine standart bir ütü aldım
Rengi
Ütünün kötüsü
şöyle.
ilgini çekti ama.
olmaz.
Evet, mor ve en ucuz olduğu için de bunu aldım.
Ama güzel renk.
Hmm.
Tam tamına bin yedi yüz.
En ucuzu mor muydu?
Evet.
Ütüler bin yedi yüz mü olmuş ya?
bin yedi yüz olmuş bir ütü. En ucuz ütü bin yedi yüz liraydı. Aldım. Ne yapayım ya?
Al abi güle güle ütülersin artık.
Şöyle çok teşekkür ederim. Hiç ihtiyacım yoktu. Gerçekten ihtiyacım yoktu ama yani ütünün fazlasına zarar olur mu? Olmaz. Sonuçta ofiste
Fazla mor göze batar mı?
Yer kaplıyor ya.
ofiste ofiste yer kaplayacak aynen biraz daha. Hadi gidelim ofisimize de çıkışımızı yapalım.
Hadi gidelim.
Yahu nasıl yakışmış size bu ya? Fiyat da yazıyor. Kaç yazıyor?
Fiyatı yazmıyor, kestirdik.
Fiyatı sökmüşler de altı yüz
altı yüz lira.
Ha, tamamen sökebilirsin bu arada zaten yani.
liraydı bu.
Senin sonuçta.
Sökeceğim yani bir sweatshirt altı yüz T L.
yüz.
Öyle öyle. Ben dışarıda görsem başkan demez miydin zaten buna?
Bu renk sana gerçekten çok yakıştı.
Derim.
Evet.
Benim ya bu.
Bu kış videoda artık bu kreasyonla mı seni göreceğiz?
Giyerim. Ben bunu giyerim bütün kış.
İçine bir beyaz ya da siyah tişört.
Ha tabii canım.
Oo başkanım.
Atlet giyiyorum içine ben. Kolsuz.
Ha. <laughs> Tamam.
Bunu yapsana ya.
Yok yok şaka be. Ne kolsuz atleti mi?
Ha giy, giy abi. Yakışır.
Bir rahat edemiyorum ben kolsuz atlette ya.
Kol, çok koltuk altı terler.
Tüyleniyor ya, evet.
Evet.
Anladım.
Koku yapar.
Ee, burası falan.
Evet.
O zaman bir sonrakine geçelim mi?
Geçelim tabii.
Geçelim.
Bundara.
Wunderbar.
Çok iyi ya.
Gerçekten ben de aşırı beğendim.
Gerçekten kız çok kısmetlisin.
Oha, çok güzel.
Şöyle bir göster ya. Daha göstermeyi hak ediyor bence yani.
Paketi de çok güzel.
Şöyle bir gerçekten
Jordans.
Çok iyi.
çok iyi.
İlk defa Jordan'ım oldu bu arada.
Va
Evet, ilk Jordan'ım.
Gerçekten mi?
hmm, bayağı iyi gözüküyor.
Çok iyi bir Jordan bu arada. Çok iyi bir tanesi.
Çok iyi arkasında, arkasından akışı falan da var ya.
Evet.
Çok iyi biri.
Çok iyi gözüküyor. Normalde sen böyle bu kadar renkli giymiyorsun.
Ben bu kadar renkli ilk defa böyle bir ayakkabı tercih ediyorum. Zaten özel günlerde giyeceğim yani sürekli giyeceğim bir şey olmayacak.
Onda da var aynısı. Evet, öbüründe de var.
Evet, ben şu önünde şurasında acaba dedim
Ne var? Neye, neye tiklendi?
İkisinde de var.
bir
Ha.
Dikiş şeyi.
Ama evet dikişi biraz kötü yapmışlar.
yanlışlık mı var da
Niye böyle?
Biliyorsun ki Nike sever böyle buraları boş bıraksın, sünger gözüksün falan.
dikişmiş. Evet.
Sünger gözüksün bunu.
Bu arada ilk bakarken mavi hoşuma gitmemiş, şu an daha da hoşuma gitti.
Çok iyi gözüküyor ya.
Evet gerçekten çok
Şuna baksana.
Kotla falan çok güzel gider.
çok çok güzel.
Bu ne kadar ayıptır sorması?
üç bin iki yüz.
üç bin iki yüz. Güle güle kullanın. Ne oldu? Çizik mi var?
Sihirli süngerle alıyorsun, siliyorsun Kemal. Bitti gitti.
Hani ne olmuş bakayım?
Çıkar mı diyorsun?
Çıkar tabii ki.
Bir şey yok
Çıkar çıkar.
Sihirli
Ufak, ufak bir
onda ya.
sünger.
çizik ya. Ya ama haklısın, çok para verdik şimdi.
Ee, şey, su itici sprey sık ayakkabılarına.
Olmaması gerekiyor ama.
Evet abi yani bu kadar para verildi yani şu çiziğin olmaması mı gerekiyordu acaba?
Ben... Çiziği göster. Çiziği bence arkadaşlar göremeyecek. Görebilirler mi sence Utku?
Bence zor. Ben bile zor gördüm yani.
Görüyor musun Utku abi oradan?
Şurada bak.
Abi, kıldan bile ince yani abi.
Bu sihirli süngerle ben sana söyleyeyim.
Görünmüyor çünkü.
O boya ma yeşil
Geçer o.
Boya ya o.
boya o bu arada.
Yeşil.
Bence oha bu yeşil boya.
Evet.
Evet abi.
Ve yeşil boya olması bunu daha değerli yapıyor, biliyor musun?
Neden?
Niye?
Çünkü sonuçta bir şey hatası, tasarım hatası, bunu satabilirsin böyle.
Ve tek tasarım yani bu.
Nike'de bak, Nike'daki buna sahip insanlardan sadece sende burada yeşil boya var.
Ha bak.
Oğlum dünyadaki her şey marketing değil mi zaten? Nasıl sattığınla alakalı.
Doğru söylüyorsun.
Bunu öyle satarsan, bunu bunlara geri satabilirsin mesela şu anda. yedi bin liraya belki.
Burasında yapışkan da bulaşmış bak. Şuraya bir yapışkan var.
Ya da bu bayağı hatalı bir <laughs> ama o da olabilir. İkisinden bir tanesi.
Sen olsan mesela bunu değiştirir miydin?
Ben olsam, ben buradan yani iki adım öteye gitmiyorum yani.
Hayatta değiştirmem.
Ne?
Ben de, ben bile
Yani
Ha.
değiştirmem, öyle düşün.
Sen de değiştirmezdin.
ama ne fark edersen ben, sen kullanıyorsan git değiştir yani.
Bence zaten gitme oğlum, onda gülerler lan.
Yok yani gitmem ya.
İşte.
Evet, Kemal Bey'e de güle güle kullan diyoruz efendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Hiç böyle ufak tefek durduğuna bakmayın. İçi sizi, dışı <laughs> seni.
Dışı da bizi yakar.
Bence çok
<laughs>
<laughs>
güzel ama ya.
Bizi yakar.
Çok havalı bir şey bu arada.
Evet.
Gerçekten çok güzel.
Parlayan bir şey almışsın.
Bir gece de giyilebilir bu bir elbisenin üstüne. Bir gündüz de giyilebilir bir haşomanın üstüne.
Vallahi güzel ha.
Ayağa kalkacağım mı? Senin ayağını görmedik gerçi ama. Kemal neyse.
Vallahi güle güle giy, güzelmiş ha. Ben bile giyerim yani bunu.
Çok teşekkürler.
Ayıptır söylemesi kaç para? Bir endamını görelim mi? Kalksana be.
dört bin yedi yüz lira.
Dön bakayım arkanı. dört bin yedi yüz lira mı? Yemin et.
Marka işte yani.
Doğru.
Benim ömürlük ya aldığım şeyler.
Helal helal midir?
Helaldir. Çünkü ben genelde böyle şeyleri on yıl giyeceksem on yılda mesela bunu totalde kırk kere giyerim. kırk beş elli kere. Böl elliye.
kırk elli,
dört bin.
İlk önce üç yüz altmış beş çarpı on yapman
dört bin elliye bölüyorum şu an.
yüz liraya falan
gerekiyor.
seksen lira işte.
giyiyorsun yani.
Bir giyişi seksen lira. Giysilerimizin aslında günlük bedellerini şey yapsak bence çok rahatsız oluruz gibi
Evet. Ben öyle mesela
Evet.
düşünüyorum. Böyle bir şey yapsak bundan sonra acaba?
tele... Yok ya, ben televizyonda falan yapıyorum bunu.
Ben öyle yapmaya çalışıyorum.
İşte televizyondur, çamaşır makinesidir.
Kaç kere açtığına bölüyorsun.
Yok ben kullanmıyorum böyle.
Kaç yıl?
Bir çamaşır makinesi tam yirmi bin lira görüyorsun da.
Tamam. beş sene gidiyor mesela.
Ben ne beşsiniz, ben iki bin altıda aldığım çamaşır makinesi hala kullanıyorum ya.
Oha.
Ve hala bayağı kullanıyorum.
Eskiler daha dayanıklıydı ama.
Düşün bak yani ona o zaman altı yüz lira vermiştim.
Tamam.
iki bin altı iki bin yedi falandı.
Şimdi altı yüze bölme ama onun masrafı ne oldu şimdi?
O zaman hesaplamıştım. Dedim on yıl kullansam yıllık altmış liraya geliyor zaten. altmış liraya geliyordu.
Mantıklı.
Ya.
Bugünkü kay- kaybeden ben oldum bugün bence ya.
Evet.
Niye ya?
Abi bin yedi yüz lira vererek yani hiç mutlu olmayabilir miyim yani? Hiç en azından o dikey ütülü olsa hani ofise en azından bir, bir şey olurdu filan.
Evet.
Evet.
Ama bu arada on yedi ağaç kurtarmışsın. Ne yaptın tam olarak bilmiyorum ama.
Bir ton kağıt geri dönüştü. Yani burası karton olduğu için geri dönüştürmüşüm.
Ha.
Hiç almayabilirdim aslında.
Dönüştürme.
Öyle daha da dönüştürmüş olurdum. Ama madem ki almışım. Evet.
Dönüşüm madem.
Yani bunu herhalde işte Dediğim gibi çeyizime koyacağım. Bir noktada
Koy çeyizini.
Var mı çeyizi?
çeyizim niye?
Kız.
Annem bana çeyiz yaptı.
Ama harcadın diye biliyorum.
<laughs> Geri koymuştur belki canım yerine.
Evet. Neyse. Ee, benimki de böyle arkadaşlar. Çok teşekkür ederim e, şirketimize. Buharlı Ünit'in.
Güzel günlerde ütüle ya abi.
Çok teşekkür ederim. Aynen.
Güle güle ütülersin artık.
Sağ olsun.
O zaman ben bu videoyu çok sevdim. Yine çekelim.
Ben de çok sevdim ya. Yine çekelim ben.
Ee, arkadaşlar bu video parasını çıkartırsa tekrar çekiyoruz. Çıkartmazsa çekmiyoruz.
Çekmiyoruz.
Evet.
Buna böyle kaç ayda bakayım? iki üç ayda falan bakalım bari.
Tabii anca.
Hemen de bakmayalım.
Tabii.
Ama ben çıkartacağım üç ayda. üç bak üç ayda bu parasını çıkartır mı?
Daha da masrafa giriyor bak şimdi.
Çıkarır bence ya.
Bence çıkarmaz.
Hayatta iddiasına girerim çıkartmaz.
Ben de girerim çıkarmaz.
Nesine iddiaya girersin çıkartmayacağına?
üç yüz elli dört yüz bin izlense.
dört yüz bin izlenmez o.
Çıkarmaz.
İzlenmez, izlenir izlenir.
Yok bu kalır abi iki yüz. üç, üç ayda iki yüz elli, iki yüz elli max.
Bir yılda o kadar.
E, girelim ya.
Şey düşünüyorum.
Parasını çıkartır mı üzerine sana ne veriyorsan iki katını alacağım.
Çok iyi iddia.
E sen ne vereceksin karşılığında bilmiyorum, konuşmamız lazım tabii.
Şöyle yapalım mı?
Kazı geçirmezse de yarısını mı alsak? O da.
Şimdi bunu geliyor. <laughs>
<laughs> Olur olur. Olursa da yarısını alacak.
Ya daha gerek yok, bence izlenir yani.
Olur. <laughs>
Olursa da
<laughs>
bir tane daha alacağım.
Bir tane daha alacağım. Tamam girdik.
Tamam, bir sürü iş yok daha. E, tamam, okey.
Ee, bakarız. üç ayda konuşuruz. üç ayda arkadaşlar hatırlatırsınız. D M'den yazarsınız o zaman. Evet, kendinize bakın. Görüşmek üzere. Herkese güle güle kullanın.
Bye bye.
Bay bay.
Yanlış kameraya bakıp duruyor iki saattir.